Merhaba çocuklar, soruların çözümleriyle karşınızdayım. Şimdi birinci sorudan başlayarak bütün soruları 28 tane sorumuzu çözelim. Birinci soru ne diyor? Yurdumuzda kıyıdan uzak iç kesimlerinde yer alan bölgelerimizin orman bakımından fakir olmasının asıl nedeni hangisidir diye sormuş. Evet, iç bölgelerimizin orman bakımından fakir olmasının nedeni A. Sıcaklığın düşük olması, B. Yağışların yetersiz olması, C. İç bölgelerin dağlık oluşu, D. Yükseltinin fazla olması. Cevabımız B. Yağışların yetersiz olması olacaktır. Evet, iç bölgelerimiz daha çok nemden uzak olduğu için yağış da yetersiz. Yağış yetersiz olduğu için de orman bakımından fakir bölgelerimiz. Evet, ikinci soruya geçelim. Yurdumuzda yaylaların ve çayırların geniş yer kaplaması nedeniyle büyükbaş hayvancılığın daha yoğun olarak yapıldığı bölgemiz hangisi diye sormuş. Evet, büyükbaş hayvancılığın daha yoğun olarak yapıldığı bölgemiz A. Karadeniz bölgesi, B. Güneydoğu Anadolu bölgesi, C. Doğu Anadolu bölgesi, D. Marmara bölgesi. Cevabımız Doğu Anadolu bölgesi olacaktır. Çünkü özellikle Doğu Anadolu bölgesindeki Erzurum Kars yöresi çayırlar geniş yer kaplar ve bu çayırlarda büyükbaş hayvancılık yetiştirilir. Unutmayın, Doğu Anadolu'daki Erzurum Kars yöresi bu yönden çok önemli. Evet, üçüncü sorumuza geçelim. Yurdumuzun sanayi üretimi ve ürünleriyle ülkemize en fazla katkı sağlayan, nüfus yoğunluğu en fazla olan bölgemiz hangisi diye sormuş. A. Marmara bölgesi, B. Akdeniz bölgesi, C. İç Anadolu bölgesi, D. Güneydoğu Anadolu bölgesi. Sanayi ürünleriyle ülkemize en fazla ekonomik katkı sağlayan, nüfus yoğunluğu en fazla olan, nüfus yoğunluğu 7. sınıf konusu aslında. Ama siz yine de bilin, nüfus yoğunluğu nedir? Nüfus yoğunluğu o bölgenin yüz ölçümüyle, yani kapladığı alan ile o bölgede yaşayan insan sayısına bölümünden elde edilir. Doğal olarak cevabımız ne olacaktır? Marmara bölgesi olacaktır. Evet, Marmara bölgesi nüfusu yoğun, en fazla nüfuslu bölgemizdir. Unutmuyorsunuz. Dördüncü soruya geçelim. Henüz ana sınıfına giden Berke, Türkiye fizik haritasına baktığı zaman koyu kahverenginin fazla olduğu bölgeyi parmağıyla göstermiştir. Berke'nin gösterdiği bölge aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye fizik haritası size anlatmıştım. Videoda da vardı. Şimdi fizik haritadaki belli başlı renkler ve anlamları vardır. Yeşil renk mesela ortalama yükseltisinin daha az, kahverengi özellikle koyu kahverengi ortalama yükseltinin daha fazla olduğu yerleri gösteriyordu. Doğal olarak baktığım zaman fizik haritaya en kahverengi renginin en fazla olduğu bölgemiz Doğu Anadolu bölgesi. Cevabımız ne olacaktır? Bursa seçeneği olacaktır.
5. Yurdumuzda yükseltisi en fazla olan bölge hangisidir? Evet, en fazla olan, yükseltinin en fazla olan bölgemiz A. Doğu Anadolu bölgesi, B. Güneydoğu Anadolu bölgesi, C. İç Anadolu bölgesi, D. Ege bölgesi. Cevabımız Doğu Anadolu bölgesi olacaktır. Çünkü Türkiye'nin ortalama yükseltisi batıdan doğuya doğru artmaktadır. Unutmayın, tamam mı? Evet, 6. soruya geçelim. Aşağıdaki bölgelerimizden hangisi yaz turizmden diğerlerine göre daha fazla gelir sağlar? Evet, daha çok para kazanır. Yaz turizmi dediği için cevabımız Akdeniz bölgesi olacaktı. Eğer sadece toplam gelir hangi bölge deseydi Marmara bölgesi olurdu. Ama yaz turizm dediği için cevabımız ne olacaktır? Akdeniz bölgesi olacaktır. Unutmayın. Evet, bakalım 7. soruya geldik. Sanayinin kurulabilmesi için belirlenmiş bazı koşullar vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu koşullardan birisi değildir? A. Ham madde. Evet, gereklidir. B. Enerji. Evet, gereklidir. C. Sermaye yani para. Evet, gereklidir. Ama nüfus yoğunluğu gereklidir diyemeyiz. Cevabımız Denizli olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi küçükbaş hayvan grubuna girer? At büyükbaş, inek büyükbaş, eşek büyükbaş ama koyun küçükbaş. Küçükbaş özellikle keçi, koyun gibi türler. Evet, 9. soruya geçelim. Yurdumuzda turunçgiller üretiminde hangi bölgemiz söz sahibidir? Şimdi turunçgil neydi? Turunçgil, portakal, mandalina benzeri ürünlere biz turunçgil diyorduk. Bunlar soğuktan etkileniyor. Yani yetiştiği bölgenin nasıl olması gerekiyor? Ilık olması gerekiyor. Bizim hangi bölgemizin iklimi, hangi bölgelerimizin iklimi ılıktı? Özellikle Akdeniz ikliminin, evet, Akdeniz'in iklimi kışları nasıl geçiyordu? Ilık geçiyordu. Doğal olarak cevabımız ne olacaktır? Akdeniz bölgesi, yani B, evet, Akdeniz bölgesi cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. 10. Üzüm, incir ve zeytin en fazla hangi bölgemizde yetiştirilmektedir, üretilmektedir? Cevabımız Ege bölgesi olacaktır. En fazla Ege'de üzüm, zeytin ve incir üretimi yapılır. 11. Yurdumuzda bazı iklim tipleri bazı tarım ürünlerinin yetiştirilmesi için elverişli değildir. Doğru. Aşağıdaki verilen tarım ürün çiftlerinin hangisi ikisinin bir arada yetişmesi daha zordur? Zeytin Ege bölgesi, incir Ege bölgesi olabilir. Muz Akdeniz'de yetişir. Turunçgil Akdeniz yine olabilir. Buğday daha çok İç Anadolu, elma yine öyle yetişebilir. Pamuk ve çay yanlış cevabımız olacaktır.
Yani çay daha çok yağış isteyen bir bitki iken pamuk daha az yağış istiyor. Onun için cevabımız Denizli. 12. Coğrafi özellikler açısından aşağıdaki bölgelerin hangisi buğday yetiştirmeye elverişlidir diyor. Hangisi buğday yetiştirmeye elverişlidir? Buğday biliyorsunuz o soğuğa dayanabilen bir bitki. Özellikle karasal iklimin hüküm sürdüğü her yerde yetişir genellikle. Ama daha çok nerede? İç Anadolu bölgesinde yetişir. Hatta İç Anadolu bölgesi için biz ne diyorduk? Türkiye'nin tahıl ambarı diyorduk. Evet, 13. soruya geçelim. Yukarıdaki bazı tarım ürünleri ile bunların en çok üretildiği bölge eşleştirme yapılmış. Hangisi yanlış demiş. Tamam. Pamuk Akdeniz Ege doğru. Ayçiçeği Marmara doğru. Tütün Karadeniz kalsın. Buğday İç Anadolu doğru ama cevabımız tütün Akdeniz Karadeniz değil. Daha çok Ege'de yetiştirilir. Ha, Karadeniz'de yetiştirilmiyor mu? Samsun civarında falan yetiştiriliyor. Ama en çok nerede? Ege'de, Ege bölgesinde yetiştirilir. Bunun için cevabımız ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Tarıma elverişli toprakların bulunduğu yerler ile yağışın ya da sulama imkanlarının yeterli olduğu yerlerde aşağıdakilerden hangisinin yoğun olması beklenir? Evet, her şey elverişliyse, tarım, iklim elverişliyse doğal olarak burada daha fazla nüfus olacaktır. Cevabımız C seçeneği. Geçelim diğer sorulara. 15. Aynı mevsimde ülkemizin bir bölgesinde denize girilirken başka bir bölgesinde kış sporları yapılmaktadır. Bu durum hangisinin sonucudur diye sormuş. Güzel bir soru. A. Türkiye'nin sınırları geniş olmasının. B. Aynı zamanda farklı iklim özelliklerinin yaşanmasının. C. Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer almasının. D. Çok yağış almasının. Cevabımız ne olacaktır? B seçeneği, aynı anda farklı iklimlerin görülmesi. Evet. Biliyorsunuz mesela Akdeniz iklimi daha sıcakken işte karasal iklim hüküm sürdüğü yerlerde daha soğuk oluyor. Evet. 16. İç Anadolu bölgesinde yaşayan insanlar çoğunlukla nokta nokta ile uğraşır. En çok üretilen tarım ürünü nokta noktadır. Boşluğa hangisi gelecek demiş. Balık, çay, ticaretle balık, tarım buğday, tarımla zeytin. Cevabımız tarımla buğday olacaktır. Ne dedik İç Anadolu için? Türkiye'nin tahıl ambarı. Evet. Geçtik 17. soruya. Aşağıdakilerden hangisi ekonomik faaliyet değildir? Fındık yetiştirmek tarım, bir ekonomik faaliyet. Halı dokumak sanayi. Fabrika kurmak yine sanayi. Ama müzeye gitmek herhangi bir ekonomik faaliyet değil. Biz de ekonomik faaliyetlerimizi saymıştık slaytın başında. 10 tane ekonomik faaliyetimiz vardı.
18. İnsanların çeşitli kaynakları işleyerek ürünler elde etmesine nokta nokta ne denir diye sormuş. Evet, çeşitli kaynakları işleyerek yeni bir şey elde etmeye ne diyoruz biz? Üretim diyoruz. Yani 18'in cevabı Bursa olacak. 19. Toplandıktan sonra fabrikada işlenerek kullanılan tarım ürünlerine sanayi bitkisi denir. Buna göre hangi sanayi bitkisidir diye sormuş. Evet, toplayacaksın. Sonra onu fabrikada herhangi bir işte fabrikalarda işleyeceksin. Daha sonra kullanacaksın. Eğer direkt kullanıyorsan bu sanayi bitkisi değil. Mesela muz aldın tarladan direkt ne yapıyorsun? Yiyorsun. Ya da portakal, kiraz öyle. Ama pamuk öyle mi? Hayır. Aldığın gibi direkt kullanabiliyor musun? Hayır. Pamuğu alıyorsun, fabrikada işte kazak yapıyorsun, başka bir şey yapıyorsun, halı yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Öyle kullanıyorsun. Onun için sanayi bitkisi diyoruz pamuğa. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Marmara bölgesinin nüfus yoğunluğunun fazla olmasına aşağıdaki faktörlerden hangisi daha az, yani en az etkilidir diye sormuş. A. Yüz ölçümün küçük olması. B. İş imkanlarının fazla olması. C. Diğer bölgelerimizden göç alması. D. Doğum oranının yüksek olması. Evet, hepsi etkili ama en az hangisi? Yüz ölçümünün küçük olması en az etkili olan seçeneğimiz, unutmuyorsunuz. Bir tarım ürünü yetişmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili değildir? İklim etkili midir? Evet. Toprak? Evet. Sulama? Evet. Nüfus? Hayır. Cevabımız Denizli. Yani 21. sorunun cevabı Denizli olacak. Geçtik. Ege bölgesinde üretilen incir yurt dışına satılarak ekonomiye katkı sağlar. Cümlede anlatılan şekilde bir malın yurt dışına satılmasına ne isim verilir? Güzel bir soru. Eğer biz bir ürünü, mesela incir bizde üretimi çok yapılan, Ege bölgesinde üretimi çok yapılan ürünlerden bir tanesi. Biz bunun fazlasını ne yapıyoruz? Yurt dışına satıyoruz. Biz bu yurt dışına satma işine ne diyoruz? İhracat diyoruz. Eğer bir ürünü yurt dışına satıyorsak ihracat, eğer bir ürünü yurt dışından alıyor isek ithalat olur. Unutmuyorsunuz. 23. Yurdumuzun sanayi ve ticaret yönünde en çok gelişen bölgesi hangisidir? Kolay bir soru. Sanayi ve ticaretin en çok geliştiği bölge hangisi sizce? Yani yaşadığınız bölge Marmara bölgesi olacaktır cevabınız. 24. Meslek, insanların eğitim alarak yetenekleri doğrultusunda para kazanmak maksadı ile yaptıkları sürekli işe denir. Buna göre hangisi meslek değildir? Evet, eğitim aldıktan sonra mesleğin tanımını yapmış. Eğitim aldıktan sonra para kazanmak için yaptığın sürekli iş neymiş? Meslek, zaten bunu söylemiştik. Cevabımız A. Marangozluk, B. Öğretmenlik, C. Öğrencilik, D. Aşçılık. Evet, cevabımız C. Öğrencilik.
Öğrencilik hem devamlı bir iş değil, yani sürekli bir iş değil, hem de karşılığında para kazanmıyorsun. 25. Toplumsal ihtiyacımızı karşılamak üzere ortaya çıkan meslekler hizmet üretmektedirler. Aşağıdaki mesleklerden hangisi bu tanımlamanın dışında kalır? Evet, hizmet üreten polis, doktor, öğretmen hizmet üretirken veteriner değildir. Cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. 26. Yukarıdaki verilen hangisi dağlık alanlarda yapılabilecek ekonomik faaliyetlerden birisidir? Dağlık alanlarda. Tarım ve sera için düz alan olması lazım. Sen dağlık alanda yapamazsın. Madencilik, maden daha çok yer altındaki şeylerle ilgili. Ama büyükbaş hayvancılık daha çok dağlık ve engebeli alanlarda yapılır. 27. Tarımda, ticarette, sanayide yeni üretim alanı oluşturan kişiye girişimci denir. Hangisi girişimcinin özelliklerden birisi olamaz? Evet, girişimci fırsatları değerlendirerek istihdam yaratan kişilere denir. Hangisinin girişimci özelliği değil diye sormuş. A. Kararlı. Evet, bir girişimci bir kişi kararlı olmak zorunda. Yenilikçi olmak zorunda. İyi gözlem yapmak zorunda ama sabırsız olamaz. Kesinlikle ne olmak zorunda? Sabırlı olmak zorunda. Evet, 28. Akdeniz bölgesinde en çok görülen ekonomik faaliyet aşağıdakilerden hangisidir? Akdeniz bölgesinde en çok görülen ekonomik faaliyet neydi? Turizm olacaktır. Cevabımız C seçeneği. Evet çocuklar, kontrol ettikten sonra doğru sayınızı lütfen bu slaytın, bu gösterinin altına yazın. Ben de ekranda göreyim. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.